Ardından soyunma odasına gidiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız.
Hem savunma oyuncu hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş.
Evet arkadaşlar. İlk yarıya başladım. Arkadaşlar çok güzel bir gol attım. O golü göstereyim size.
İzleyenlere ekran değerli 45 dakika.
Adamlar gol attı da arkadaşlar ben bilerek saldım. Ya size bir attığım golü göstereceğim.
Enteresan bir maçı izliyoruz. Taraflar soyunma odasına 1-1 eşitlikte gitti.
Hadi artık. Ha, onların golü geçeyim. Benim attığım gol çok güzeldi. Bayağı güzeldi. Bakın. Üst direkten gitti Olise'yle ve arkadaşlar. Ben bu kadar da sert vurmak istemedim. Öylesine vurdum. Adam bu kadar iyi atacağını ben bile tahmin edemedim. Adam bu kadar iyi atacağını. Neyse devam edelim. Hadi başla.
İkinci yarı başladı. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Hadi spiker ver. Sen de ver Olise. Hadi Olise. Ah, o çok zor girer. O hareketlen.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değil.
Spiker de boş yapıyor ya. Keşke şey atmasaydı.
Çaykur Rizespor geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti.
Hadi helal Musiala. Musiala.
Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladı.
Musiala. Hadi Musiala.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi? Kanat oyuncuları elleri
Hadi Musiala dalan şut. Aa. Etkili bir şut çektim dalan şutla. Ama kaleci yani. Kaleciler arkadaşlar, kaleciler ne kadar uzaktan olursa olsun yani dalan şutlara biraz etkileniyor. Mesela bakın bir dalan şut çekeceğim.
Şut deneyecek.
Bayağı etkilendi.
Hiç düşünmeden uzaklaştı.
Ya çok değil, etkileniyor mu? Etkileniyor. Onları etkiliyor dalan şutlar. Olise oradan atma. Tamam. Alması daha iyi oldu benim için. Ama bu daha kötü.
Kale vuruşu.
Hadi kötü bir başlangıç yap. Al Olise hadi. Aa Olise. Hadi Musiala, hadi Musiala, hadi.
Berkay Özcan olmadı.
Helal.
Topu kaptırıyor.
Ne yapıyorsun? Dalan şut hadi. Ah, gol sandım. Ya oradan da kaçıramazsın Musiala.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Hadi Gnabry, hadi Gnabry, Gnabry.
Aman!
Aldı. Vur.
Yakalandı, iyi vurdu.
Topu bekletmeden arkası gelecek mi?
Gol. Ah!
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Ya direkt.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Hadi kafa. Hadi Gnabry.
Güzel bir müdahale. Büyük tehlike.
Kaptıracak. Hadi.
Müthiş fırsat.
Ah, gol sandım.
Kaleci çok güzel oynadı. Güzel karşıladı ama değil mi?
Bilerek köşelerden atıyorum etkili olur diye düşünüyorum.
Evet. Üçüncü
Hadi oy, güzel kullandım. Mesela bunu bitirir mi?
Güzel fırladı. Bir kez daha.
Gnabry o nasıl şut?
Başarısız bir deneme.
Ya en azından yani orta gibi bir şut çekerdin. Ah, nasıl kaptırmadı onu.
Taha Şahin.
Hadi Messi alırsın, ağlamadı.
Ghezzal.
Kaptırdı kan.
Uçan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Nasıl nasıl geçti adam?
Sol.
Al Alisov'dan. Ver.
Pas yerini bulamadı.
Oğlum nasıl bir pas o? Hadi Musiala, Musiala.
Büyük şans.
Oha Alisov.
Büyük farklı dışarıda. Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemek gerek bile olmaması lazım.
Alisov o kadar da yakından nasıl öyle?
Hem de maç bir pozisyon.
Hadi kaçırırsın da yani ya kaleci tutar ya da direkt bir şeyler olur o kadar yakından.
Bu ligi için hazırlanıyor.
Yani hiç böyle bir şey olduğunu görmedim. Hiç yaşamadım bu olayı. Böyle kale dibinden kazma gibi atmayı.
Daha iyi paslar gördük.
Kaptırırsa güzel olur.
Uzaklaştırıyor.
Atar Cubarsi kafayı. Hadi helal Cubarsi. Vinicius ya. Hadi Messi hadi. Hadi al Batistuta ya.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Kante.
Karşılaşmalar hala
Kante verdi. Cubarsi. Cubarsi verdi Ribery. Hadi Gnabry.
harika bir pozisyon.
Aha. Hadi vur Gnabry. Gnabry ya. %100 gol pozisyonu.
Aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
%99 gol pozisyonu. Hadi koş Messi.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Batistuta. Hadi Gnabry, Gnabry. Bu gol artık. Dakika 90.
Kaleyle karşı
90.
Ribery.
Gol olması lazımdı onun. Ribery ne yaptın?
Talihsiz bir durum.
Atamayacağız.
Epey akıllıcaydı. Güzel de bir denemeydi.
Hayır ya. 1-1 bitti.
Maç bitti.
Aga Fener'i 7-0 yendim. Çaykur Rizespor'la 1-1 berabere kaldım. Bu nasıl iş?
Ve pes etmedi.
Arkadaşlar ben bir maça daha gideceğim.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Ben susadım ya, biraz su içeceğim. Evet arkadaşlar, ben suyumu içip geleceğim. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Kayserispor'la eşleştik herhalde. Ben de suyumu içtim geldim, koltuğuma da oturayım.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya
Biz başlıyoruz, başla. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
şaşırtmadı. Misafir kulüpten de ciddi bir
Çok güzel bir şey geldi. Ribery bitirirsin oradan. Ah.
büyük tehlike.
Ver Ali Karim'i. Ah. Zor. Tehlikedeyiz. Çünkü adamları taç. Hadi. Ribery hadi gol. Uy, çok sert vurdu.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu
Çok sert vurdu. Kaleci çok yani çaresiz kaldı.
böyle müthiş bir açılış golü yediler. İçin karşılaşmanın geri kalanı bu tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
Çok etkili bir şuttu ya. Onun. Çok etkili gitti.
Böyle
Kaleci hiçbir şey yapamazdı. Kaleci uçsun mu ne yapsın? Çok etkili gitti ve sert bayağı.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı.
Kaleciler bu tür etkili şutlarda bir şey yapamaz.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Dur, dalan şut golü atalım bir de. Dalan şuttan da bir golümüz olsun.
Messi Brezilya rakibiyle karşı karşıya. Bomboşta.
Hadi izin vermem ben. Hadi helal. Dedim ben izin vermem.
Müthiş bir hareket.
Dur dur. Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Şuta çeviriyor.
Aa, korner neyse. Yine bir korner kazandık. Kötü bir şey olmadı. Bu hatayı gole çevirmeliyiz. Net.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hadi be. Kafa Musiala. Aa, oha Musiala o nasıl bir Musiala o nasıl bir kafa oğlum?
Dışarıda.
Mübarek kafa değil, kafa değil füze atıyor adam. Kante hadi çok güzel verdin. Ah geçmedi ya. Geçse çok güzel paslarımız var.
İçeri yollamayı deniyor. Mükemmel oynadı.
Hayır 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 yemeyelim. Ederson nasıl, neden sektiriyorsun onu?
Daha fazlasını beklemek ayıp.
99'luk kalecisin. Ben kaleci alacağım ama o bedava epik hakkında. Ederson iyi bir kaleci olsa Nagata'yı alacaktım da. Ederson bu durumda onu... Hadi Batistuta. Offside.
Batistuta vurmayı başardı.
Offside. Değil. Oha offside değil. Offside yakalanmadı.
Coştular bilmiyorlar.
Nasıl bir pastı? Çok güzel pastı.
Hafiflik, hareketlerindeki
Oradan zaten bitirir. Kaçırmam.
netlik. Sonuna kadar gidecek.
Adamların şöyle bir hatası vardı. Kornerde Batistuta'yla yalnız bırakmayacaklardı o. Ben de bayağı sert vurdum bilerek. Yani bak.
Ben kaleci alacağım ya. Çünkü bu kadar yani şey sektirmesi kötü oldu.
Açısını da o kadar etkiledi ki.
Oy.
Gol atmak için daha büyük bir baskı bitirebilecek mi? Bir şans daha.
Oy. 3 de geldi.
Bir tane daha.
Çok güzel attım Vinicius.
Karmaşık planların değil.
90'a.
Eseri. Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım.
La Batistuta bir gol attı, sonra tüm takım açıldı zaten.
Çok özel.
Atamayacak.
Galatasaray Miguel Cardoso.
Ben ne dedim? Onu hiç atamaz. Çok yavaş. Oradan hem atamaz bana yapay zeka hem de çok yavaş.
Bu da bir şeyleri öne
Gol. Oha! Üst direkten girdi. Bilerek yaptım üst direkten girsin diye de.
Top ağlarla buluşuyor.
Çok güzel bir gol.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Elinden geleni ardına koymadı.
Dalan şut çekecektim de adam olur diye mi? Aceleye geldim vurdum.
Kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Hadi helal Kante. Verirsin güzel.
Kolay bir hal aldı. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ne yapacağım ben çok iyi.
Olise mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Ramazan Civelek. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu adamları hataya getirir.
Ribery.
Dur hadi. Vinicius'a ver. Vinicius.
Bitirmek
Oha Vinicius. Vinicius protez bacağa ihtiyacım var senin.
Olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Helal güzel attı kafayı.
Sol kanada oynadı. Etrafında kimse yok.
Bak golün güzelliğine gel.
İlerleyecek bir yol buldu.
Golün güzel. Ah, nasıl çıktı o direkten?
Gerçekten. İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
O direk olmayacaktı. Hı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Miguel Cardoso. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Ne devre ama, bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu.
Hı.
İşin kötüsü oynanacak dakika daha var.
İlk yarı bitti. Güzel goller vardı da. O direğe aklım takıldı ya. Gnabry'nin attı.
Adeta. Oyunu pek bilmeyen kim olsa biraz çaresiz.
O gol olacaktı. Dalan şut golü gelecek. Bak dalan şut golü gelecek. Uzun zamandır atmak istiyorum.
Geliyor.
Üstü bir gol. Başladı. Resmen delirdiler.
Arkadaşlar çok güzel bir gol. Dalan şut bir de.
Başladı.
O daha da güzelleştirdi. 2 dakika videoyu durdurdum.
Terk ediyor.
Kusura bakmayın.
Eleştirmek zorunda.
Uy, çok güzel sekmedi mi?
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Uzaktan da etkili bir şut olur. Dalan şut.
Tabia.
Çok yüksek.
Deniyor.
Oralarda benim kaliteli gollerim var.
Yani en azından özgüveni tam.
Bir de Gnabry ile var da o kadar da çok yüksekten atma.
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Araya girdi. Güzel hamle. Atlama. Davetkar bir top.
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce
Gol şansı.
Uy, Batistuta.
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Çok güzel vurdu. Canavar gibi vurdu oğlum Batistuta.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Helal Batistuta.
Komik olmaya başladı.
gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Oğlum çok köşeye attı adam. Bu kadar köşeye yapıştıramaz.
Günün ikinci golünü attı. Gerisine gelebilir.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golü
Buradan dalan. Ah, dalan şut olmadı. Uy, direkt.
Mait Hossein.
Aman!
Buradan dalan şut atarım herhalde. Dalan şut. Hem Messi ile Musiala ile dalan şut.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
15 dakikası tamamlandı.
Evet arkadaşlar, çok güzel gollerimiz var. Hayır, hayır, izin verme. Tamam, Kubarsi tuzağı.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bununla son karşılaşmaları olmayacak.
<clears throat> Hadi Olise, hadi geç.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar İkisi birden de olabilir.
Ah, geçmedi pas.
Batistuta kabahatinin farkında gibi.
Hadi Batista. Hocam faul vereceksin.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
O yüzden almadım hemen.
Bu kadar basit.
Şimdi alabilirim. Şimdi alacağım.
1-1 geçti. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Lan senin ben pasına.
İşte şu.
<laughs> Kaçırdı bir de.
Olmadı. Top dışarıda.
Lan kale dibinden attım bir de. Onu nasıl kaçırıyor?
Bir kanıtı daha. Substitution.
Ben böyle pozisyonla karşı karşıya kalsaydım direkt
Değişiklik zamanı.
Bu değişikliği bekliyorduk.
zaten 8'e atardım.
Buradaki görevi hücuma farklı bir boyut katıp ilerideki oyun tarzını değiştirmek.
Karol. Kartal Kayra Yılmaz.
Dur bir.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Aklıma çok güzel bir.
Top boşa çıkıyor.
Oy Vinicius atarsın.
Güzel vurdu.
Uf! Ah çok güzel at.
Karol buradan hedefi oluyor.
Ya ne faul hocam.
Vinicius o gol olsaydı var ya, bir şey diyeyim mi? Çok güzel goller oldu zaten bu maçta da çok güzel bir gol oldu. Direkler zaten hep gollere karşı ya. Bu oyun hep güzel gollere karşı.
Batistuta. Gnabry. Önü açık. Bitirebilecek mi?
Bitirdi.
Gol geldi.
8.
Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı.
Ben şeye şaşırdım daha demin Vinicius dalan şut attı.
Ileri gruplar halinde terk ediyor.
Vinicius da dalan şut yok.
Eleştirmek zor tabii.
Hadi be, hadi be Batistuta, hadi. Çıkmadı helal.
Deniyor. Ve top boşta kalıyor. İki rakip karşı karşıya. Kaleyi deneyecek.
Olise senin ayağına mı? Ya Olise çok iyi plase atamıyor ya. Olise plaseler neden bu kadar şey yavaş? Bu kartının plaseleri pek iyi değil. Başka kartları beğeniyorum ama bu kartın...
Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Uy, çok güzel attı. Ama kaleci çok güzel tuttu. Oğlum kalecinin hayati müdahaleye baksana. Çok güzel tutmadı mı? Oğlum o %100 goldü.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Ve kafa.
Hadi hadi. Aa, oyuncumun önüne düşse bitirirdi.
Uzaklaştırmayı başardı.
9 gelir mi? 9. Ah. Kornerden bir asist gelir, 9 da atarım. Onu bilmiyorum ama 9 gelebilir.
Son noktayı koymak için değerli.
Yüksek ihtimalle. Ah, kötü kullandım.
Çok güzel fırladı.
Ah, güzel kullanmışım da Vinicius kafası çok. 9 da çok zor ihtimalle gelir. 9 gelmez.
Önü açık. Güzel bir müdahale.
9 gelmez ya.
Vinicius Junior.
9 gelmez dedim.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın.
Görüşürüz.